Zeliş? Serap.
Hı?
Serap canım. Serap. Zeliş nerede?
Hı?
Serap. Serap.
Hilal Hanım.
Zeliş nerede Serap?
Ne oldu bana?
Kalk gel. Gel seni şöyle oturtalım. Sarıl bana. Hadi gel. Gel. Serap ne oldu? Zeliş nerede? Hayatım bana bak lütfen. Serap.
Kapı çaldı. Bir, bir adam geldi. Uzun boylu, gözlüklü, garip bir adamdı.
Allah kahretsin. Savaş.
Ben ne olduğunu anlamadım.
Alo Nevzat. Benim eve hemen bir destek ekip gönder. Çok hızlı lütfen. Zeliş yok. Evet ambulans da gelsin acil. Hadi lütfen.
Şey, Hilal Hanım, Zeliş'e bir şey yapmaz değil mi o adam?
Hiçbir şey yapamaz. Hele bir kılına zarar versin var ya onu diri diri yakarım ben. Burada bekle, ambulans gelecek tamam mı hayatım?
Tamam.
Korkma, sana zarar vermeyeceğim. Bak sana neler getirdim. Çikolata yer misin?
Ben babamı aramak istiyorum.
Kusura bakma, onu yapamıyoruz. Ama eğer uslu durursan belki seni dedene götürebilirim.
Benim dedem mi var?
Varmış. Vallahi biz de yeni öğrendik. Hadi suyunu iç. Tuvaletin gelirse şu arkada, tamam mı?
Beni öldürecek misiniz?
Yok canım. Seni neden öldürelim ki?
Daha önceden o gözlüklü adamı görmüştüm. O çok kötü birisi.
Savaş Bey onun adı. Aslında o kadar da kötü birisi değil. Tanısan sen de seversin. Bir şey istersen yine haber ver, tamam mı?
Nasıl geçiyor?
Korkmuş sadece.
Normal.
Hurdacıyı arayayım mı? Ne zaman teslim edeceğiz kızı?
Hiçbir zaman.
Nasıl yani? Kızı teslim etmeyecek miyiz? Peki ya anneniz?
Kızı götürdüğümüz an önce annemi, sonra beni, sonra seni öldürecektir. Biliyorsun değil mi?
Bir anlaşma yaptık sanıyordum.
Adamı tokatladık Suat. Sence hurdacı kendisine elli milyon tokatlamış birinin peşini bırakır mı?
Tanıdığım hurdacının canını al, parasını alma.
Aynen öyle. Fırsatını bulduğu an bizi öldürmeye çalışacak.
Nasıl olacak peki? Ne yapacağız bu kızı?
Annesine vereceğiz.
Benim anlamadığım Savaş niye Zeliş'i kaçırıyor ki? Bir derdi varsa bizimle çözebilir. Yerimizi yurdumuzu biliyor neticede.
Cesaret edemez o şerefsiz.
Yok yok. Bu Savaş'ın işi değil. Bence bu kesin hurdacının işi.
Sen bunların araları kötü dememiş miydin Nevzat?
Ya orası öyle de en son adamı doğramak için elinden geleni yapıyordu bu. Anlamadım ki. Mehmet İnce'nin haberi var mı?
Hayır yok. Bana bak olmayacak da. Yani şu an onun bünyesi bir delilik daha kaldıramaz. Ben hiç kaldıramam Nevzat.
Nerede olduğunu biliyor musun?
Bilmiyorum. Ya bak benim şu an bunu düşünecek halim yok, görmüyor musun?
Doğru. Yani adamın yerini biliyordu ya. O yüzden dedim. Eğer bu hurdacının işiyse...
Savaşı bulmadan Nevzat bunların hepsi boş bilgi.
Ulan şerefsiz. Ne istedin ufacık kızdan be? Bir derdin varsa gel bizimle çöz değil mi?
Alo? Maraşlı'nın ya da Mehmet İnce'nin eski eşi Hilal Hanım'la mı görüşüyorum?
Savaş?
Sesimi bu kadar çabuk tanıman şaşırtıcı.
Kızım nerede? İyi mi?
İyi, kendisi burada gayet iyi.
Kızımdan ne istiyorsun? Bir derdin varsa benimle halletsene. Onu niye aldın?
Aslında çok garip değil mi? Her şey kızının vurulmasıyla başlamıştı. Belki de şimdi kaçırılmasıyla bir son bulacak.
Ne demek istiyorsun sen ya?
Her şeyi anlatacağım. Şimdilik senden tek isteğim yalnız gelmen.
Tamam. Neredesin söyle.
Konumu atacağım sana. Eğer yalnız gelmezsen kızını öldüreceğimden bir şüphen yoktur herhalde.
Yalnız geleceğim dedim, tamam.
Ne diyor? Ne istiyormuş?
Manyak işte. Tekrar arayacakmış. Sadece kızımı kaçırdığından haberim olsun istemiş.
Sanki bilmiyoruz biz. Hayır yani kafandaki o şapkayla gözlükle nasıl tanınmayacağımı düşünüyorsa artık.
Nevzat, sen beni burada bekle, ben bir ofise uğrayıp geleceğim, tamam mı?
Haber alırsan haber ver bana.
Tamam. Kızım nerede?
Sakin ol. Yanımda getirmedim herhalde.
Önce onu görmek istiyorum Savaş.
Ona zarar vermedim.
Yani benim bunu düşünmek için o kadar çok sebebim var ki.
Önce beni dinleyeceksin.
Hayır. Önce kızımı göreceğim dedim.
Tarzını sevdim. Peki.
Buyurun Savaş Bey.
Beymiş.
Lütfen ama. Suat, küçük misafirimizi telefona getirir misin lütfen? Kendisine yiyecek bir şeyler verildi. Fakat çizgi film koyamadık çünkü televizyonumuz yok. Televizyon henüz kurulmadı.
Çizgi film izlemez zaten o.
Öyle mi? Bunu bildiğim iyi oldu.
Zeliş, annen.
Anne!
Kızım Zeliş, iyi misin?
İyiyim ama çok korktum. Anne neredesin? Babam nerede? Ne olur gelin beni kurtarın.
Geliyoruz kızım, hiç merak etme. Seni almaya geliyorum, tamam mı?
Anne ne olur çabuk ol.
Tamam anneciğim. Hemen geliyorum, hiç üzülme tamam mı? Korkma. Zeliş!
Tamam.
Bana bak, kızım nerede çabuk söyle yoksa seni gebertirim, duydun mu?
Sakin olun. Şimdi beni dinleyeceksiniz.
Hadi Savaş söyle. Ne istiyorsun?
Burada yalnız olan sensin, ben değilim, hatırlatırım.
Söyle dedim Savaş, ne istiyorsun? Hadi söyle!
Annemi kurtarmanı istiyorum.
Sen ciddisin.
Birinin beni doğurmuş olduğuna mı bu kadar şaşırdın?
Hayır Savaş, senin birini önemsemen bana garip geldi. O yüzden.
Cevabınızı bekliyorum Hilal Hanım.
Nerede annen?
Hurdacının elinde.
Şimdi senin derdin anlaşıldı işte.
Hiçbir şey anlaşılmadı. Hiçbir şey anlamadınız, hiçbir şey bilmiyorsunuz.
Ne bilmiyormuşum ben?
Hurdacının gerçekte kim olduğunu bilmiyorsunuz. Biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz.
Kimmiş?
Gerçek ismi Yavuz İnce. Bu soyad size yabancı değil değil mi? Bir aralar siz de bu soyadı taşıyordunuz.
Saçmalık.
İşte tam olarak beklediğim tepki buydu. Ama bunlar gerçek. Hurdacı Maraşlı'nın babası, evet. O yüzden devamlı kavga ediyorlar. Çözemedikleri çok önemli sorunları var. İkisinin de geçmişi çok karanlık.
Ya nasıl olabilir ki bu?
Ben de bu soruyu soruyorum kendi kendime. Ama işte hayat bu. İyilerle kötüler muhakkak bir yerde karşılaşıyor.
Zeliş'i kaçırmanı senden hurdacı mı istedi?
Öyle oldu. Sonrasında bir anlaşmazlığa düştük. O da hasta ve bakıma muhtaç olan annemi kaçırdı. Karşılığında torununu istedi.
Zeliş onun torunu değil, tamam mı? Bizim öyle bir akrabamız yok.
O kadarını bilmiyorum. Aranızda bir kan bağı var sonuçta.
Neden Zeliş'i teslim etmedin o zaman?
Sence?
Teslim etsen de seni yaşatmayacak değil mi?
Bak, sana hurdacının adresini söyleyeceğim. Gideceksin, annemi oradan kurtaracaksın. Ben de sana kızını vereceğim. Aslında hikaye bu kadar basit.
Yani sen hurdacıya güvenip Zeliş'i teslim etmiyorsun. Ama ben oraya gidip senin anneni kurtaracağım, öyle mi?
Aslında haklısın ama şartlar böyle.
Şimdi biz o şartlarda bir takım değişiklikler yapacağız Savaş. Yani madem benim yardımıma ihtiyacın var, benim de senden bir takım isteklerim olacak, olur mu?
Bugüne kadar kimseye zayıf hiçbir noktamı göstermedim. Çünkü gösterirsem böyle kullanırlar.
Savaş, sen zayıf değilsin ki. Kötüsün. İkisi farklı şeyler.
Ne istiyorsun?
Kızımı Savaş.
Bu şartlar altında pek mümkün görünmüyor.
Yo, gayet mümkün aslında. Bak biz seninle şimdi şöyle yapacağız. Sen beni kızımın yerine götürüp onu bana teslim edeceksin. Ben de hurdacıdan anneni alıp nereye istiyorsan oraya bırakacağım, anlaştık mı?
Sana neden güveneyim?
Çünkü ben yıllardır hurdacıyı arıyorum. Bu fırsatı teper miyim sence? Hı? Ayrıca masum ve yardıma muhtaç insanlarla senin gibi suçlular arasındaki farkı da gayet iyi bilirim ben, merak etme.
Bugüne kadar kimseyle böyle bir anlaşma yapmamıştım biliyor musun?
Savaş, biz seninle anlaşmadık. Kızımı alıp hurdacıyı yakaladıktan hemen sonra ben senin peşine tekrar düşeceğim, hiç merak etme.
Eminim. Hadi gidelim. Eğer bir kişi bile bizi takip ediyorsa bu sefer Zeliş ölür.
Merak etme.
Üzerini aramama gerek var mı?
Silahım arabada.